<laughs> E, yaratıcı drama, e, biliyoruz ki daha önceki paylaşımlarımızda da çok sıklıkla bunu dile getirmiştik. Yaşantı odaklı bir e, eğitim yöntemi aslında. Dolayısıyla deneyim, e, durumların deneyimi yaratıcı dramanın e, odağını oluşturuyor. E, satış ekipleri e, müşterileriyle sürekli iletişim halinde olan ekipler ve bu iletişim modellerinin doğru kurgulanması, doğru yapılanması çok önemli. E, kişinin müşterisiyle birlikteyken e, ne tarz bir model e, uygulaması gerektiğini deneyimleme şansı buluyor bu eğitimler sırasında. Dolayısıyla e, bir e, spontan bir görüşme bile olsa bu çok öncesinden e, iletişim modeli bağlamında planlanmış, tasarlanmış oluyor. Dolayısıyla doğrudan doğruya hedefe giden e, satış görüşmelerini kurgulamak ve bu konuda ekibi geliştirmek mümkün oluyor yaratıcı drama yöntemiyle.